Sovyetler artık bitti. Nazi tehdidinden de ortadan kalktığına göre dünyanın artık tek bir süper gücü var. Ve o da Amerika benim. Bunu sakın unutma Sovyetler. Biz dost olabiliriz ancak aynı güçte değiliz. Ben sana acıdığım için yardımlar yapacağım. Ve sen buna karşılık susacaksın. Değil mi? Tabii ki de hayır. Ben Yüce Sovyetler Birliği. Bunu asla kabul edemem. Demokrasinin başkentiyim ben. Sen ise kapitalist bir köpeksin. Bunu bil ve öyle davran ki ileride benim nasıl bir güç olduğumu anla. Bunu anlamak zor değil. <laughs> Senin süper güç olduğunu kim söyledi? Sen süper güç değilsin. Ben o Japon itine nükleer bomba atan koca Amerika'yım. Washington'a boy vermek ister misin? Sen tam bir cahilsin. Avrupa'nın doğusu tamamen benim elimde. Ancak batısı ise demokrasinin elinde. Bunun farkında olmadığının farkındayım. Ancak yenileceksin. Sovyetler. Ah adamım, sen ne kadar saçma bir insansın. Bu asla ama asla olmayacak. Bunu düşün ve öyle davran. <laughs> Yunanistan. Benim tarafım ne? Benim tarafım ne olacak? Biri bana bunu söylesin adamım. Sen ABD değilsin Yunanistan. Kendin ol ve öyle davran. Sen asla ama asla bu tavırlarla davranmazsın. Bunu unutma. ABD doğru söylüyor Yunanistan. Sen bir bipsin. <sighs> Dostum Türkiye, sen niye Yunanistan'a böyle küfürler davranıyorsun? Bunu yapamazsın. Tamam ABD. Sorun yok. Yapmam gider. Ulan Yunanistan. Sen bir okul dışına gel de ben seni bir çıplak. Ay senin ben içinden konuşuyordu Türkiye. Evet, üretimi nasıl yapabiliriz? Ben Çin olarak herkesi üreteceğim. Herkesin robotunu yapacağım. Ben teknoloji deviyim. Bunu sakın unutmayın.
Artık başlıyorum. Başlayalım diyorum. He? Alman SSC. Efendim. Seni aşağılık. Bip. Seni gebertirim bak. SSC. Sen bir Alman değilsin. Sen bir komünistsin. Başka ne olmamı bekliyordun? Ha? Ha? Ne olmamı bekliyordun? Ah, artık eski topraklarımı geri kazanma zamanı. Osmanlı, bekle geliyorum. İlk önce Balkanlar. Ancak bunun için büyük ama büyük bir engelimiz var. Bulgaristan. Hey Bulgaristan! Efendim Türkiye, iyi dostuz değil mi? Değiliz. Niye? Çünkü sen bir hainsin. Sen Osmanlı hükümetine hainlik eden bir şerefsizsin. Adamım. Bunu sakın ama sakın unutma. Savaşı kaybedeceksiniz. Bunu da bilirsiniz, ben söyleyeyim. Yeter artık. Savaşı başlatıyorum. Sonuna kadar Türk ilkeleri önderliğinde ve Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından gerçekleştirilecektir. TSO ileri! Dın dın dın. Nasılmış bakalım Bulgar? Tamam tamam, bir an yapma. Girme Sofya'ya. Tamam. Topraklar senin olsun. O topraklar senin olsun. Ben hiçbir şey istemiyorum. Allah'ım ya. Artık bu Güney Amerika'nın süper gücü olmaya var mısın? Seni Arjantin köpek. Ha, sonuna kadar varım ve seni yeneceğim. Hem ben aynı zamanda köpeklerim. Eğer ben köpeksem sen de bir kedisin. Aslan falan değilsin. Kedisin. Kedi soyundasın ancak en güçsüzlerimizdensin. Ben bir köpeksem sen de bir kedisin be. Sen ne dediğini zannediyorsun ya? Saçma sapan konuşuyor ya.
Dostlar, Birleşik Krallık. Dostlarım. Artık ah dostlarım Brezilya ve Arjantin. Sizin bu kavgalarınızdan usandım. Gerçekten usandım. Artık bitirin şu kavgayı ve sonuna kadar barış içinde yaşayın. Eğer bu olmazsa, bu olmazsa ne? Ne mi? <laughs> Oblastlarını alacağım. Sovyetler, korkulu rüyan olacağım. Ben bir tane korkulu rüyam vardır. O da ülkemin dağılması. Benim de bir tane var. Vietnam. Vietnam ne alaka lan? <laughs> Oh! Lan lan! Sen! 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 Bağımsızlık. Artık Balkan ülkeleri, yani Baltık ülkeleri bağımsız olacak. Sonuna kadar böyledir, böyle kalacak be adam. Bak seni ihraç ederim. Katıl çabuk buraya. Sen kime katıl değilsin? He? Sen kime katıl değilsin? He? Kime değilsin sen katıl diye? O demokratik bir ülke. Bunu asla ama asla öğrenemeyeceksiniz.